Bahane sınırı geçemem. Bulgar adliyesinde Türksen boyun eğemem. Irkçı bakamati. Çağrısınca hakkı yapma bomboş tantana. Saygı duy biraz.
Selamünaleyküm. Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Şu anda saat sabahın 10-12'si. Şöyle göstereyim sizlere. Daha karga bokunu yedi ama tekrardan bok haline dönüştürmediği saatlerdeyiz. Ya bizim için erken bir saat. Normalde hayata 1'de 2'de başlayan insanlar için. Bugün arkadaşlar Barış abi ve ailesiyle birlikte Hatay'a gideceğiz. Yengenin annesini görmeye gideceklermiş. Ben de dedim ki çocukluğumdan beri Hatay dürümü fazlasıyla seven, lise hayatı boyunca 4 yıl boyunca hemen hemen her gün bakın Hatay dürüm yemiş birisi olarak. Arabayı da çalıştım da şöyle. Oh. Senelerce yemiş ve aslında çok merak etmiş bir insanım. Yani aslına yakın yerlerde çok yedim, farklı şeylerde, ama bir şeyi biliyorsunuz, yerinde yemek lazım. Aynı Erzurum'un cağ kebabı gibi başka bir yerde yiyemezsiniz yani aynı lezzette. Bundan dolayı böyle fırsat varken ben de gitmek istedim. Barış abi de yazdı. Sanki kendisi çok erken uyanmış. Ben uyandırdım seni yalancı. Ben uyandırdım aradığımda. Evet yapıyordun telefonda, yeni uyanmıştın. Oraya gittiğim zaman tekrardan görüşürüz. Ben işte şöyle bırakıyorum. Ben bunu kamerayı böyle koyarsam ne olmuş oldu şimdi? Ne olmuş oldu? Sizi yüzüstü bırakmış oldum. He? Arkadaşlar adamın evine kadar geliyoruz, kapısı kilitli. Hiç utanmıyorsun. Sende hiç utanma denen bir şey yok değil mi?
Evde yokuz diyoruz kardeşim, istemiyoruz sattır hiçbir şeyden.
İnanılmaz.
Evde yokuz.
Gerçekten ayıptır yenge bu.
Ne haber ya?
Yenge gerçekten ayıptır bu.
Ya Ferhatlar ve küpekler giremez.
Ha ben hangisiyim? Ferhat mıyım? <laughs> Lan lan. Nasılsınız? Normal kapıyı da açacağım mı yoksa o da kilitli mi? Ayşe merhaba.
Hello.
Ne haber?
İyiyim sen?
Sağ ol.
Maksimum 20.000 kişi izler.
En az 25 var. Her kız başına 5000 izlense bile 15.000 izleniyor, öyle düşün.
Geçen gün bir arkadaşım anlattı, çok hoşuma gitti. Biraz şakası anlattı. Bak ben öleceğim, öleceğim, öleceğim diyormuş hep. Tabii kimse inanmıyormuş ona. Bak ben öleceğim falan filan. Sonra adam ölmüş, mezar taşına yazdırmış. Öleceğim, öleceğim dedim, inanmadınız. Bakın ne oldu şimdi. He? Gördünüz mü?
Laz'ın şivesi bu kadar güzel miymiş?
Ya adam öyle demiş. 2,5 milyon abonem var sadece YouTube.
Abone boş. Benim de 1 milyon var da işte 20.000 izleniyor.
Yani bizimkiler böyle.
Aktif değil mi? Benim kitle pasif olabilir mi?
Böyle, anladın mı? Böyle benim kitle.
Yıllarca pasif şakası yaptık, hakikaten pasif oldu kitle ya.
Ne güzel giyinmişsin.
Teşekkür ederim. Yakışmış mı? Beyaz giyindim bugün.
Üstündeki bayağı güzel bu arada.
Hayır, pantolon da güzel.
Teşekkür. Ya yenge göt...
Paraşüt kumaş.
Kocan gerçekten götümü elliyor sürekli bak.
Abi dönünce...
Şey sabah ya seni ben sanıyorum.
Arkadaşlar bu videonun devamını izlemek istiyorsanız Doğa
<laughs> Bu kanalda değil, bu kanalda değil. Bihter.
Telefonumu unutmuşum zaten içeride.
Ne yapıyorsun?
Müdür.
Parmakları oluyor.
Arkadaşlar Barış abinin bebeğini kaçırıyorum. Görmüyorum yalnız şu an ben hiçbir şey, biliyor musun? Yenge şöyle yapalım. Sen kocandan ayrılma. Önde otur. Ben şeylerin Zöre ile Ayşe'nin ortasında otururum. Yenge. Yenge.
Gel lan öne iple.
Geç öne.
Geç öne.
Biz Bihter'le arkada oturmak istedik.
Öne geç.
Bir şey söylemek istiyorum Barış abi. Şunun sesini kısabilir miyiz? Telif yemek istemiyorum.
Telif yedik.
Yıllarca hayal ettiğim araba böyle bir arabaydı benim. Önde senle ben oturacağız. Arkada 3 tane kız falan oturacak. Ama şöyle bir
4 kız bu arada.
Yani Bihter'i kız olarak saymıyor musun?
sıkıntı var. 4 de kız.
Zöhre videoya müdahale etme ecdadım.
Ama şöyle bir sıkıntı var abi. Birisi karın, ikisi baldızın.
Yani şimdi bu araba Mersin'in en güzel arabası mı oluyor?
E tabi ben varım. Barış abi en son böyle bir yolculuğu seninle İstanbul'dan Adana'ya yapmıştık. Hatırlıyor musun?
Seni...
Yani hoş değil, hatırlamak istemiyorum.
Çok kötü bir...
Sene 2018.
İzlemediyseniz siktir edin.
<laughs>
<laughs> Bu zamana kadar izlemediyseniz zaten.
Zaten izlemiyorum yani.
Ama boş ver.
Erdem bir şey sorabilir miyim?
Şu anda biraz daha en azından.
Buyurun. Zöre ne yiyorsun ya yine sen?
Bu kamerayı nasıl sağ elinle tek başına böyle tutabiliyorsun?
Yani
Yenge bayağı ağır ama Allah'tan antrenmanlıyım. Klavye mouse'tan dolayı yıllarca.
klavye mouse'tan dolayı o kadar olmaz. Biz de oynuyoruz. Papis.
Bak sol eliyle öyle iyi tutamıyor bak.
Sol elim titriyor bak.
Yok abi.
Ve
Bak sol elime bak bak. Bak görüyor musun sol elim bak.
Aa, aynı ben.
Bak.
<laughs> zoom aldı, hadi utan. Ben de Erdem bu arada. Erdem kendine gel. Erdem.
Ben buraya montajda bakarım hep. Yavaş çekimi alır alır izlerim abi ben hep.
Endibe vurdum ay.
Ananı o nasıl bir detone?
Sabah kalkınca nasıl olduğumu bilin istedim.
<laughs> O bir tane adam vardı ya, neydi ya? <laughs>
Ay.
Barış abi aynısı. Ya, hakikaten reaksiyon çektim lan anlık.
Bu anlık reaksiyon verdik abi yani.
Oğlum bak işte 6 yıl tecrübesi böyle bir şey. Anlık. Neyse ben biraz
Eski halini çok özledim Erdem.
Ne oldu? Elin mi yoruldu ha?
ben biraz manzara çekeyim de.
Evet, manzara.
<laughs> Oğlum çok sıcak oldu lan hakikaten.
Aç camı. Bak.
Lan oğlum kamera uçuyordu lan.
Var mı almasın amına.
Oğlum kamera uçuyordu lan.
O atılır mı lan dışarı?
Lan!
5 milyar.
Hoşçakalın. Barış abi çorap aramaya inmeni nasıl yorumluyorsun yani?
Nereden çıktı çorap?
The Bluetooth device is connected successfully.
Arkadaymış.
Susturmanın yolları. Patatesli miyiz? Patates ama.
Ben patatesli severim.
Patatesli miyiz?
Sıkma gözleme değil.
Tamam dur.
Çok tuzlu ya peyniri. Ben de patladım.
Ya Zöre canı sıkma ya. Zöre sürekli yiyor lan videoda, fark ettiniz mi onu?
He.
Bak sürekli arkada bir şey yiyor bak.
Normalde böyle değil ama. <laughs>
Anam.
Patates.
Şu patatesliği aç bakayım bana, yedir Erdem.
Bir şey söyleyeyim mi? Daha önce hiç böyle yüzüme vuran olmamıştı.
<laughs> Ne demek olmadı?
Hani yok. <laughs>
Kalmadı patates o son, ona göre yedir.
Ne güzel alıyorsun öyle hepsini ya bir anda. Yenge bu arada bir şey söyleyeceğim. İstersen hala yer değiştirebiliriz.
En son seni kucağıma alacağım ha Erdem.
Vurayım mı yüzüne? He?
Kucağına mı? Ne olur Allah'ın.
He.
Ne olur Allah'ın.
Şunu ver amına.
Ben de gözlüğümü takarım, şöyle uzun yol şeysi yaparım. Utanmıyorsun değil mi?
Hostes bak, uçaktayız bir gün, hostes bütün gün bütün tabakları çanakları topladı. Annem böyle elinde portakal suyu bir tane. Daha anlatırsam
Pardon arkadaş. <laughs> Pardon.
Maalesef tutmadın sözünü pek. İstemem duymayı sesini bak. İstemem seninle anım olsun. Olduğum tüm fotoğrafları yak.
Geldik abi, eline sağlık. Kaç saatte geldik lan biz?
1,5 saatte falan.
1,5 saat falan sürdü. El freni çektin mi lan?
Yorucu değil de çekmemişim şimdi çek.
El freni çektin mi? Bir araba bir hareketlendi çünkü ben onu bir fark.
Bunda ayak freni var.
Allah'tan şeyim böyle yani tecrübe hareketi anladım diye.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar geldik, Hatay dürüm yemeye gideceğiz. Bir eve uğradık.
Eşyalarımı unutma.
Abi Erdem Döner diye bir yer varmış.
Ben istediğini
Oraya gidelim.
Okey.
Erdem zaten dönmedin mi?
Abi dönerken de bir şey alalım mı?
Evet.
Arkadaşlar sonunda döner yemeye gidiyoruz. 2 saattir evde beni tutuyor. Kahve ısmarlıyor, bir şey yapıyorlar. Döner yemeye geldim, kahve veriyorlar ya. İki çeşit varmış. Yenge sen biraz anlatmak ister misin dönerin şeyini?
Abi niye durduğunu anlatabilir mi birisi bana bunu?
Şimdi arkadaşlar iki çeşit döner var. Birisi sokakta genelde satılan.
Zöhre'yi de çekiyorum ya şu an bir yandan makyaj yaparken. He.
Aşkım lütfen düzgün kullanır mısın?
Abi
Şöyle al. Aha.
Ablacım.
beni bir gör.
Ölüyorduk arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce kaza yapıyorduk. Abla.
Abi yolda duruyorsun.
Plakasını çekeyim de şunun.
Sağ sol yapamıyorsun. Bir araba kullanacaksın ya.
Arkadaşlar 4 yol bir yerde geri geri çıkmaya çalıştı az önce. Ya bu arada abi şu anda burası çok güzel.
Plakaların güzelliği.
Her yerde 31 görüyorum ya.
Sol.
İnanılmaz güzel gerçekten.
Her yerde 31 var arkadaşlar.
Aşk bir şehir ya.
Evet, iki çeşit döner var.
Evet.
Bir çakma Burger King, Burger Queen burada.
Konumuza dönelim.
Yani King değil Queen, anladınız yani ben.
<laughs> Şakalar hep.
Özelliği sarımsaklı mayonez. Bir de normal mayonezli var. Biz bugün sarımsaklı mayonezi yiyeceğiz.
Evet ben onu çok seviyorum.
Mayonezlisini yiyeceğiz.
Ben nasılım babu?
Buradan var ya Insta'ya poz.
Bir dakika, burayı şey yapar mısın ağır çekim?
Yaptım şu an.
Tamam.
Arkadaşlar ben sarımsaklı mayonezli olanın favorisi, yani çok seviyorum onu. Favorisiyim amına koyayım.
Çok severim, çok severim.
Dönerin karını bir susturur musun?
Ben nasılım babu?
Barış abi acaba Hatay'a geldik de Hatay mı ettik?
Bu espriyi ne zaman yapacaksın diye bekliyordum.
<laughs> Videonun başlığını buradan koydum. Hataysız kul olmaz.
Şu an izleyicinin yarısı çıktı.
Hatayla.
Abi kapatmışlar.
Burada.
Kapatmışlar, aşkı yapacak bir şey yok.
Gerçekten gideceğimiz dönerciyi kapatmışlar mı?
Hayır, döneceğimiz yolu kapatmışlar,
Hayır hayır yolu.
Ha.
boşuna geldik.
Çünkü ben böyle şeyler yaşıyorum. Terziye götüreceğim diyelim ki montumu. 40 yıllık terzi iflas etmiş oluyor mesela. Denize gittim yazın, deniz kapalıydı lan.
Senin dolar fiyatından haberin var mı?
Onu
Abi deniz kapandı diye bir şey duydun mu sen?
Arkadaşlar güncel 14 lira bu arada.
Bak bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaki hanımefendiler
Şuraya değil mi?
evet.
yolu tarif edemiyor, bu da anlamıyor.
Senin miden
Anlatamadım. Şehir merkezine
Edemiyor muyum?
bozulmasın diye.
gidecek yolu ben bulmuştum.
Bak ne onlar anlatabiliyor ne bu anlayabiliyor.
Dönmezler.
Öyle bir sıkıntı var. Ekipte bir uyumsuzluk mevcut. Ben bu ekipte ne işim var bilmiyorum.
Sağa döneceğiz tekrardan.
Bir de bir daha ekip dersen gerçekten söylerim.
Ya bakın ben yolu tarif edemiyorum siz böyle yap.
Arkadaşlar yakıştı bu arada pembe.
Bir daha mı sağ?
Sağ, evet.
Sen bir daha konuşacaksın mı? Ah be kulağından fırttı.
Allah'tan bu kulağım biraz eğik ha. Onu o kurtardı.
<laughs> Aynen.
Yoksa arkadaşlar bu arada gerçekten ben annemden böyle doğmuşum.
Anla.
Oraya bir bip sesi.
Aa, ne güzel düzelttin. Ne güzel, ne güzel düzelttin.
Böyle doğmuşum. Ondan dolayı bu kulağım biraz hafif eğrik.
Pahalı ha Erdem.
Ne kadar?
Ucuz değil bu arada. Evet.
212, 212, 5 tane, 5 döner artı 5 içecek 212.
Kaç? Elini bir çekmeyin mi?
Ya tavuk dönerin, dürümün 40 lira olduğu bir ülkede yaşamak istemiyorum. <laughs>
Abi ama maalesef öyle bir ülkede yaşıyorsun.
O ne oğlum?
<laughs>
Çok pahalı. Mersin'de bu paraya et İskender artı salata artı
Bu kimin saçı lan? Döner buldun kıllısını mı alıyorsun dediklerim.
üstüne 300 daha koyar neler alırım o paraya.
Abi esprimi çok kaçırdım bu arada. Döner buldun kıllısını.
Ya sen ne kadar terbiyesiz bir insan oldun çıktın be.
O benim. Hatırlıyor musun tantuniyi böyle alıyorduk ikimiz genel olarak.
Ya Zöhre koskoca kamerayla burada çekim yapıyoruz. Sen orada
Hakikaten.
Ya Habibe yan profilim çok kötü.
elindeki iPhone 6s şunu.
Bu kim lan?
Hı? Bu benim kayınço.
Oğlum bunun burada ne işi var ha? Bizim masaya oturmuş.
Bu benim kayınço.
Ayın, kayın, f, kaf, gel.
Erdem kaç santim?
Yenge şimdi herkesin yanında söyle.
6,5-7.
He?
Lan döner döner.
6,5.
Ha döner.
Ha.
Bu 20 civarı gibi.
Döner bilmiyorum.
Senin niye sürekli yarım santim diyor?
6,5-7 yani bazı gününe göre
Sıcak soğuğa göre değişiyor değil mi o?
Ya ne kadar
O bende de oluyor,
değişiyor.
terbiyesizsiniz ya.
sıcak soğukta değişiyor maalesef.
Burada yengen çekiyor yengen.
Değişiyor ya.
O senin yengen.
Bir şey soracağım, mayonezsiz hangisi?
Arkadaşlar benim hayatta en sevdiğim şey bu döner gerçekten. En sevdiğim. Hazır mısın? Of, bol mayonezli bayılırım. Çok güzel gözüküyor.
Bir dakika.
O daha iyi mi?
Oy, evet iyi.
Şuraya kadar alacağım şimdi abi. Hazır mısın? Şuraya kadar.
Yapamazsın.
Ya ben yanlışlıkla ketçap yaptım.
Yenge yapamazsın dediğin için biraz daha açıyorum bu boyutu.
Evet. Zaten böyle yapsın diye söylemiştim.
He?
He yok bir şey.
He. Hazır mı?
Alamazsın Erdem. Onun içi dolu.
Alamazsın abi.
Hazır mısınız?
Maksimum 6,5-7 alabiliyor.
Hadi yapıyorum.
Hazırım. Yapma öyle bir şey ya. Midem bulandı.
Erdem ya.
Oy gırtlakçı.
Oha.
Gırtlakladı, güzel gırtlaklıyor. Bak öğürme geldi.
Ya iğrençsiniz abi, ben bir yemek yiyemeyeceğim. Bu kim lan burada?
Ekmek çok kalın, malzeme çok zor değil ya.
Çok hızlı yuttum. Ölmek üzereyim.
Tadını alabildin mi?
Bu lezzet o lezzet işte. Aradım tat bu.
Aradığın o deme.
Aradım tat bu tat.
Ya Barış Bey.
O mayonez, o mayonez sen nasıl yemezsin ya? Olayı bu, olayı.
Olayı o olayı.
Olayı o mayonez.
Şöyle söyleyeyim. Yani Mersin'de olsa da yemem. Ha, Mersin'den kalktık geldik ya.
Aramızda kalsın 40 lira etmez.
Etmez. Ama şimdi dolarla aldı.
Etmez.
Bu arada iyi ki beğenmedi.
Bu arada sen dolarla mı kazanıyorsun yenge? Ne alakası var şimdi konumuzla?
Ben euro kazanıyorum.
Daha kötü.
Abi ben beğenmedim demedim.
İyi ki beğenmedi. Beğenmese nasıl yiyecek? Beğenmedim demedi mi?
Beğenmedim demedim. Fiyat performans olarak kötü dedim.
Bir geri alır mısın burada?
Ekmek çok kalın, malzeme çok zor değil ya.
Yenge aldım şu an.
Tamam.
Mersin'de olsa yemem dedim. Sen yer misin 40 liraya bunu?
Yerim.
Ben yerim.
İskender söylerim. Ya havaalanında sana 45 liraya İskender aldım, bayıldın.
Ama o başka, o İskender, bu döner.
Havaalanında 45 lira İskender mi satılıyor lan?
Eyvallah.
Amına koyayım ben geçen sandviçe 35 lira verdim.
Salak mı?
Malım ben.
Benimki niye vasat?
Sen mayonez yok çünkü.
Seninki çünkü mayonez yok.
Bak izle başa bak.
Mayonez yiyorsunuz amına koyayım.
Erdem sosa bak.
Ananı
Bak ben sos konusunda asla yalan söylemem kardeşim. Üf.
<laughs> Kaçırdık yengenin sırrı. Yenge bir şey söyleyeyim mi? O mayonezi benim ağzıma sıksınlar. Bak hatta şöyle söyleyeyim, eksi abartıyorum. Barış abinin meme ucuna sıksınlar, oradan yalarım. Aynı anda.
Niye hayal ettiriyorsun ki?
Biz yemek yemeyi tamamlayalım. Ben büyük ihtimalle bununla doymayabilirim. İkinci söylersem o hayvanla yaparsam tekrardan şey yap. Hadi bak. Arkadaşlar nerede olduğumun hiçbir önemi yok. Yeter ki malzemelerimi tedarik edin. Okan'cım sağ olsun bize gitti. Nargile malzemelerimizi hazırladı, geldi, buldu.
Benim artık Okan olduğumu kabul ettiler.
<laughs> Kim lan bu? Yeni denediğim bir setup'ta bile bir dumanımı gösterebilir miyim bir kere? Yani
Peki benim gittiğim her yerde laptop'tan oyun oynamam.
hakikaten ya abi, gamer ruhunu tamamen yansıtan bir adam olduğun için seni tebrik ediyorum. Buyurun. Bir tam duman çıkart be. Hohla yani. <laughs> Oha! Şu görüntüye bakın. Oğlum çok güzel. Beni burada fotoğraf çeksenize. Yola çıkınca haber veririm ben size yine. Vlog'da zaten yavaştan sonuna doğru geliyoruz. Yine bir döner belki deneriz. Gitmeden.
Künefemiz yok mu gitmeden?
Künefe olabilir.
Hatay'a gelmişiz, künefemiz yok mu?
Hakikaten ha. Künefe kesin deneyelim. Barış abi künefelerimiz geldi. Niye dışarıda yemedik? Açıklamak ister misin arkadaşlara?
Kayınvalidemi götüremeyeceğimiz için Mersin'e giderken burada yiyelim dedik ama şöyle söyleyeyim, şerbeti ayrı alındı. Yani oradaki gibi burada hemen ısıtılıp yapılıyor. Yani aynı kalitede olacağını düşünüyorum.
<laughs> Quality mi?
Mokoko hat-trick yaptı.
Abi sen yani gerçekten inanılmaz bir... Kaçıncı yıldasın şu an?
2030'dayım. Seneye bırakacağım.
Ülkede bir şeyler değişti mi?
Ülkede bir şeyler değişti. 2030'da FM simülasyonuna göre dolar 61 lira oluyor.
<laughs> Oha!
Gerçekten öyle. Dolar 61 lira oluyor.
Şaka yapıyorsun.
Mutluyuz.
Aa!
Hadi geçelim. Hadi geçelim.
Künefe geldi arkadaşlar. Ben bunu bir iki teklife hayır diyemem. Biri bu, ikincisi.
Erdem.
Efendim.
Teklifi. Boş bir oda var. Yere senin için güller serptim.
Karanlık ve çıplak olarak gidelim mi oraya?
Benim için hiç fark etmez ya. Işığı da açabilirsin, no problem ya.
Ben çok görmek istemiyorum yine de. Tabak soğuk ama arkadaşlar.
Tabak soğuksa ben
Kendinize iyi bakın.
Oka.
Ama
Farkı söyleyin.
çıtır.
sünmedi. Sünmedi.
Sünmedi mi?
Bakıyorum yok. Hiç oralı bile değil. Nereliyse bu. <laughs> Anladın mı şakayı?
Sünmüyor. Doğru söylüyor. Böyle ip gibi sünecek.
Vay kaşar.
İp ne ya?
Allah bir de Vedat Miller mıydı? Onun gibi böyle bekliyorsunuz ya.
Vedat Miller mı? Yok, Vedat Bomonta. <laughs> Anladın şakayı.
Tubok.
He?
Tubok.
Neydi adı?
Tam anlamadım ben bir saniye. Bunların şeyler falan oluyor. Ekstra Antep fıstıklı falan. Ben onları seviyorum böyle.
Eksi Antep fıstığı verebilirim. Antep fıstığı devamı neydi?
Öyle değil, öyle değil. Yapılırken.
Evet.
Hocam şunu söyleyeyim. Bir kere margarin kullanılmasına hep karşıyımdır. Buram buram margarin tadı alıyorum. Ayrıca şeker dışında burada glikoz şurubu kullanılmış.
Beğenmedi.
O da buram buram geliyor. Bu iki farkı ancak Vedat Müller gibi gurmeler anlayabilir ama üstü istediğim kadar çıtırlaşmamış. Bunlar benim nacizane yorumlarım.
Benim bir künefecim var, daha güzel yapıyor.
Mersin'de mi?
Bir şey <laughs> söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani belki de bunu gidip orada yemiş olsaydık çok farklı bir tad almış olabilir.
Sanmıyorum. Margarin var ve kesinlikle glikoz şurubu var.
Ya şöyle tek farkı biz künefeyi ekstradan ısıtmadık. Barış yine beğenmedi. Beğenseydi ne olurdu?
Ben beğenmedim yenge.
Yok senin belli zaten. Şu oturuş
Hatta şu hareketi de yapıyorum.
olmamış.
Yani çok kötü.
Şöyle sabah attığım story'deki çocuk.
Baya kötü.
Bu ne, güvenlik kamerası mı bu?
Ona bakınca çarpılmış kadın görüyorsun bir yerden sonra.
Hakikaten lan bir yana sıçrayacak gibi.
He.
Çok.
Şey yap, fermuarlı falan ya. Esnek de değil.
Şarkı klibi mi çekiyoruz lan? Yoruldun mu?
Yani ben kullanmadım ama yorucu bir yol ya. Bir de 2-2,5 saat sigara içemeyince
Evet, seni daha çok o yordu gibi.
sürsem daha çok kafam dağılırdı. Biraz kendi içimde bir şeyler yaşadım.
Arkadaşlar şu anda Barış abiyle geldik. Kaç saat sürdü yolculuk? 9.20'de çıktık. 2 saat 10 dakika. O da çocuk olduğu için ben biraz yavaş geldim de Barış abi yavaş gel yavaş gel, radar yemek istemiyorum. Kendi arabamla gitmiş olsaydık 150 ile falan gelirdim minimum.
Ya hocam 120'nin üstü kural ihlali, cezayı öde.
Hayır, 132 kural ihlali.
120 yazıyor ama.
%10 da sollama payı var. Ama ben de zaten mantığı anlamıyorum. 250 basan araba satıp 120 sınır koyuyorlar. Genel olarak bence eğlenceli bir videoydu. Ne diyorsun?
Çok eğlendim. Çok.
Yıllardır böyle bir vlog yapmıyordu. Fark ettin mi onu? Umarım size hoşunuza gitmiştir. Eşlik eden herkese teşekkürler. Sağ olun.
Biraz atletli ama olsun.
Babası da Atlet Boys.
Merhaba. Allah tipe bak. Lan niye şaşırdın sen bu kadar?
Ya.
Teşekkür ediyorum videomu eşlik ettiğiniz için. Sağ olun.
Like atıp abone olmayı unutmayın ve Erdem'i Instagram'dan EHC yazınca mı çıkıyor Erdem Halit Cengiz?
Erdem madde vereceğini gece. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Kapat artık.
Barış <laughs> abinin kanalını da şuraya koydum topun içinde. Kendinize iyi bakın.
Oraya sığarsa beni cümle.
<laughs> Hoşça kalın, bay bay.
Çek.